Geldi ses değil mi? Ya lanet olsun şu 0850 numaralar, internet taahhüt süreniz bitmiş bilmem ne falan filan. Kanser ettiler beni ya. Abiler yayını beğenirseniz diğer arkadaşların önüne de düşsün. Güzel olur. Bir istişare daha yapacağım sizlerle. Sonra yine balçak temizliğine devam. Biraz toplanalım. Olur Orhan. Yani elektrikten pek anlamam ama. Oğuz ne yapayım? Atölyede uğraşıyorum. Ayın 16'sında buradan bir mezat yapacağım. Aleykümselam Kurban abi, hoş geldin. Abiler yayını beğenirseniz ileri geri için Orhan bak bizim makinelerde bir aç kapa vardır. Bir ileri geri vardır. Bir devir ayarı vardır. Pano üstünden olması gerekiyor bu. Teşekkür ederim abi. Abiler toplandık bayağı. Şimdi bir Damaskus'um var. Tam gösteremiyorum. Tabi bu balçak da rustik olacak. Şöyle bir kabze yapacağım buna. Yine siyah. Damaskus'ta uyumlu olsun diye böyle şöyle göstereyim. Birazcık ıslatayım da.
Böyle bir kabze düşünüyorum. Damaskus deseniyle aynı olsun diye. Abi daha işlenecek bu. Şekli verildi sadece. Aleykümselam Ömer abi. Böyle bir şey. Yani şu Damaskus namlu nikel karbon, bu da pirinç karartılacak. Rustik hale gelecek ama içinde hafiften kabze gibi sarılar gözükecek. Siyahlık da olacak. Pirinçte kabzeyle birbirini tamamlamış gibi olsun istiyorum. Fikret hocam, ben de ahşap oyma bıçakları yok ya. Maalesef. Şimdi esas kabze geliyor. Sen mi anlamıyorsun <laughs> Kurban abi? Orhan tanımıyor seni daha. Abi bir namlu kaldı elimde. Eğer alacaksa çok güzel bir işleme yapmayı düşünüyorum ona. Şimdi abiler esas meseleye geldik. Benim için bu hepsinden önemli. Abiler evet, beğenileri unutmayalım. Sizce bu kabze eğimi